Kendi başına buyruk, herkes peşimde kuyruk. Parmağımın ucuna doladım, herkesin ahını almışım ki bana bakışına kul köle. Her cümlen ezberimde, ne yediğini içtiğini bilmesem ne yapardım bilmem, ne yapardım bilmem. Seni bir gün görmesem, sesini bile duymasam, ne yapardım bilmem, ne yapardım bilmem. Seni bir gün görmesem, sesini bile duymasam, ne yapardım bilmem. Ben eserdim yel gibi, güller giderdim şimşek gibi.
Bence çok tatlı oldu. Ne diyorsun?
Ya bayağı güzel.
Değil mi?
Hı hı.
Süper. O zaman ben üstümü değiştirmeye gidiyorum. Çünkü onun içinde kaldım.
Hı.
Sayende. Görüşürüz.
Ne yapardım bilmem, seni bir gün görmesem, sesini bile duymasam, ne yapardım bilmem, ne yapardım bilmem, seni bir
Geldim. Kerem, ne yaptın sen?
Beğendin mi?
Ya sen deli misin? Çok güzel olmuş. Bayılacak Jale teyze. Çok güzel bu ya. De bu ne? Zeyker?
Ha, biziz. Yani biz birlikte yaptık ya. Zeynep, Kerem.
Biz.
İkimiz.
Zeyker.
Zeyker.
Çok güzelmiş.
İyileşince bir tane daha yaparız.
Yaparız değil mi?
Tabii yaparız. İnanmıyor musun iyileşeceğine?
İnanıyorum da. İnanıyorum ya. İnanıyorum. Neyse sen Melis'i aradın mı? Saat kaç oldu?
Um, evet benim en iyisi gitmem lazım.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Barış.
Efendim anneanne.
Kaç kere aradım be oğlum. Niye açmıyorsun telefonunu?
Canım istemiyor.
Ha, biliyordum işte. Canını sıktı değil mi o soysuz?
Anneanne gerçekten konuşmak istemiyorum. Çok yorgun. Duşa girip uzanacağım.
Salak adam.
Kızlar, bir gelir misiniz buraya?
Aa! <laughs> Nereden çıktı bu?
Ben yaptım.
Aa!
Nasıl?
Ciddi misin? Sen mi yaptın bunu?
Tabii ben yaptım.
E bu süsleri falan da mı sen yaptın?
Evet, hepsini ellerimle yaptım.
Hı. Şey ne? Şu Zeyker.
Ha, o şey, biz bunu e, Kerem'le yaptık aslında. Yani bunu Kerem çizdi. Bu da işte bizim imzamız gibi bir şey oldu. Hani Zeynep Kerem beraber <laughs> yaptık ya, Zeyker öyle.
Vay vay vay. Kerem'e bak sen.
Çok güzel değil mi?
Ellerinize sağlık bir tane. Çok güzel olmuş.
O zaman
Çok güzel olmuş.
al bakalım, kes pastanı.
Ay ben nasıl keseceğim ki şimdi?
Kes kes, bir şey olmaz. Kerem yine çizer. Hadi.
Ay yok, ben bu güzelliğe yazık edemeyeceğim. Şu güzelliğe bak.
<laughs> Biz yaparız sana yine.
Canım benim. Ben sizi çok seviyorum biliyorsunuz değil mi?
Biz de seni çok seviyoruz biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Canım benim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.